Evet, selamlar YouTube. Şimdi bugün ne yap? Bu bölümde ne yaptık? Şöyle hemen ilk başta şunu bir yıkayayım. Onu bak, niye bağlamıyorsun onu? Yani niye sinir ediyorsun adamı? Heh, tamam, şu an bağladım. Şimdi ben elektriği dışarıdan alıyorum bu arada. Ee, elektriği dışarıdan aldığım için şöyle bir şeye ihtiyacım oldu. elli metreden bağlama bu arada. on metre gibi bir mesafeden bağla. Elektriği dışarıdan alıyordum. Şimdi artık elektriği dışarıdan da almıyorum. Direkt olarak kendi elektriğimizi kendimiz üretiyoruz. üç tane bunu normal biyogaz tesisiyle yapacağım. Çünkü diğerinin bakımı çok büyük abi. Şimdi sonra da şuraya bir su arıtma alanı için yol çekeyim. Ben bu ara yolu şundan çekiyorum. doksandan buraya kadar getirdim. Su arıtma tesisi nerede? Gelişmiş su pompa istasyonu, su arıtma tesisi. Kurdum. Ekstra olarak şunu ekleyeceğim. Tamam, benim aylık su tamam, çok güzel. Ve çalışmaya başladı. Elektrikler kesilip duruyor diyor. Neden? Şehre bir elektrik bağlantısı yok mu? He, o hat sıkışıyormuş. O zaman o hattın sıkışmaması için ben geldim buradan bir elektrik hattı çektim. Bak direkt anında rahatlattı. Garip bir şekilde buraya niye elektrik gelmiyor? Sanayide elektrik var. Buradan elektriğimiz gidiyor. E, buradan da gidiyor. Tamam, elektrik sorunumuz çözüldü gibi duruyor. Ama bu kısımda elektrik yok yine. Ne yapabilirim onun için? Şuradan bir hat çektim. Yine işi garantiye alıyorum. Ve buradan da bir hat çektim.
Elektriğim muhtemelen yetersiz. yüz binim kalmış ve çok büyük eksideyim. Yani elektrik kendim olmadı. Yine olmadı. Tamam mıyız? Elektriğimiz yine burada darboğaza girdi. Öyleyse seni şuradan alıp şuraya şöyle bir hat veriyorum. Bak yine buradan da darboğaza girdi. Ee, buradan gelip buradan böyle gelip şu hatta bağlasam muhtemelen oradaki darboğaz sorununu bir nebze azaltabilirim. Aynen öyle oldu. Şuradan da geldim. Buraya geldim. Buraya bir elektrik hattı çeksem darboğazım ne alemde? Hala darboğazım var. Ki zaten buradan şu an elektrik gitmiyor saçma bir şekilde. Hadi ama oradan elektriği ver. Elektriğimiz bu arada büyük sıkıntıya girdi. Niye böyle bir şey oldu anlamadım. Burada su sıkıntısı var. Suyum yetmiyor mu abi? Ee, arıttığımız su yetmiyor. Niye yetmiyor? Niye yetmiyor? O zaman şöyle bir şey yapacağım. Bu arıtma tesisi için bir tık kredi çekeceğiz. İkili şundan ekle. Sorunum yavaş yavaş çözülecek diye tahmin ediyorum. Ama elektrik sorunum hala devam ediyor. Bundan buna bir hat bağlasam saçma bir şekilde yani o aradan hat ilerlemiyor abi.
Çözeceğiz, çözeceğiz. Hiç sıkıntı yok. Bak bu hatta dağıtmıyor şu an. Niye böyle bir şey oldu anlamadım. Çek abi bir hat daha. Çek, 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 çek. Devam et, devam et. Şuradan şuraya gel. Buradan da buraya geç. Ve buraya bağla. Hop geldi. Evet. O darboğazı biraz daha olsun azalttık. Ama yine şuradan bir darboğazımız var. Evet. Tamam, çok güzel. Elektrik sorunumuzu çözdük. Burada bir trafik kazası olduğu için muhtemelen trafik sıkışıklığı var. Burası tek bir giriş olduğu için mi trafik böyle abuk sabuk hale sıkışıyor? Bak büyük döner kavşak çok büyük şekilde harbiden rahatlatıyor trafiği. Aşırı rahatlatıyor. Markete ihtiyacı doğmuş. Daha doğrusu alışveriş yeri ihtiyacı doğmuş. Tamam. Şu kısmı geliyorum. Bununla revize yapıyorum. Ki alışveriş ihtiyacını biraz olsun azaltsın. Aa, oradaki elektrik ne, bağlı değil mi? Tamam, bu arada zaten o elektrik hattına gereğimiz kalmadı. Ee, beş yüz altmış altı bin eksideyiz. Bütçede giderimiz çok fazla. Vergileri biraz arttıracağım. yüz on sekiz bin açımız oldu. iki milyon gelirimiz var. üç milyon iki yüz bin gelirimiz var. üç buçuk milyon giderimiz var. Ee, elektrik, elektrik, elektrik. Dışarı güzel bir elektrik satışımız var bu arada. Bu sorunumuzu çözdük. Ama bir dakika, su bizim heh, şeyimiz nerede? İptal ettik. Şehrin mutluluğu bak ne güzel arttı. Otobüs, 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 otobüs. He, bu arada Lan şunu seç artık oğlum. Heh, seçti. Yol kenarı yoğun trafik yasağı dedik. Muhtemelen buraya kamyon girişini engelledim. Aynen, burası kamyon girişi engeliymiş. Ben şöyle bir şey yapacağım. Çok pardon. Yolu tamam mı? Yolu böyle seçiyorum abi. Seçtim. Ve seçtim. Recovent. Buraya kesinlikle kamyon sokmuyorum. Buradan kamyon giremez abi. Girecek olan kamyon gelsin buradan girsin. Bak buraya kadar yol yaptık. Orayı rahatlatalım biraz. Bu ne diyor? Yüksek kira. Ee, yapabileceğim bir şey yok. Düşük kiralı bina talebi yok. Burada lanet bir trafiğimiz var. Geçersiz şekilde yok. Burayı yıksam ne olur? Yine yapmıyor. Burayı şöyle bağlasak. Burayı da böyle bağlasak. Aslında bak şöyle bir şey yapabilirim. Burayı yıkıp buradaki trafiği rahatlatabilirim. Ve şuradaki ışığı kaldırabilirim. He, bak çok güzel rahatladı trafik. Burası akıyor. Zaten bu döner kavşak gayet güzel akıyor. Bir büyüğüne de geçebilirim hatta. Yine aynı şekil. Burada da bir büyüğüne geçebilirim. Büyüğüne geçersem trafik aşırı rahatlayacak. Böyle bir olay var. Burada ufak bir sıkışıklığımız var. Neden? Sebebi de yol büyükten küçüğe daralıyor. Bu yolu böyle genişlettim. Ve şuradaki ışıkları söküyorum abi. Çünkü hani sanayileri yıkacağız ama yapacak da hiçbir şey yok. Buraya full döner kavşaklarla destekleyeceğim. Tamam, şu alana bir sanayi kurabilirsiniz. Yine aynı şekilde burada da çılgın bir trafiğimiz var. Aa, koyamıyor. Astır be. Koyamıyorum.
Geldik sana tekrar. Şuradaki ışığı iptal et. Buradaki ışığı iptal et. Işığı iptal. Işık iptal. Bak, burası deli gibi bir yol trafiği. Bu arada gelir gider dengem yavaş yavaş yaklaşıyor. Madenlerimiz çok güzel şekilde çalışıyor. Verimlilik yüzde altmış üç, yüzde yetmiş sekiz, yüzde elli altı, yüzde altmış sekiz, yüzde kırk dokuz. Yüksek vasıflı iş gücü eksikliği. Şimdi tamamız. Ve artık benim ufaktan bu kısmı almam gerekiyor. Bu kısmı böyle satın alıyorum. Aslında buradan buraya bir giriş daha verebilirim. Böyle bir şey yapabiliriz. Ama ondan önce buraya konut için artık açalım. Geçtim lan. Vallahi geçti adamın dibisi. Büyükçe bir döner kavşak. Ve geldim. Buraya Amerikan tarzı. Avrupa'ya geçtik bak. Amerikan tarzı küçük evler. Böyle otobanın altına da yapabilirsiniz. Hiç sorun yok. Aa, büyük bina. Lan yanlış binaya gittik. Ve bu ne diyor? Bir malzeme yok. Niye yok tıbbi malzeme? Ben bunu anlamadım. İki, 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 iki. Neyse. Geldim buraya. doksandan aha da seni buraya kadar uzattım. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Benim şurayı şöyle bir park alanı ile desteklemem lazım. beş euro bak, şurada büyükçene bir alanım var. Büyük park yeri için çok uygun bir yer. Tamam mıyız? Şimdi geldim. Artık bu kısmı çizeceğim.
Bu kısım tek başına bu arada bir mahalle olacak. Bağladık. Çok güzel. Aspen Heights diye bir mahalle ismi vermiş. Enerji tüketim farkındalığı, geri dönüşüm, hız tümsekleri, yol kenarı park ücretleri, otuz beş euro, yoğun trafik yasağı dedim. Şimdi sonracığım efendim bu yola geldiğimde bu yolu böyle bir şey yapıyorum ki bu araya araç maraç park etmesinler. Çok güzel oldu. Çok mükemmel oldu. Burası nasıl? Burası da kilit bu arada. Yani şöyle saçma bir şekilde trafiği kilitleyecek yerler, araba park eden yerleri normale çeviriyorum. Ki aga, araba park etmesinler yani. Otopark açıyoruz o kadar. Çok iyiyiz. Güzeliz. Ha bak bu adamlar şimdi mesela bu adamların park yeri yok. E sen her yere park yeri yap, gel buraya park yeri yapma. Ne yapacağız? Onun için ne yapacağız? Tabii ki de yöntem basit. Hiçbir araziye zarar vermeden denizi suyla doldurdum. Büyük kurabilmek için bir tık daha arkaya doğru genişletmem lazımmış. Lan dur. Bir şey yapma oğlum. Suyu buraya kadar doldurdum. Geldim. Aha da çaktım park yerine.
Tamamdır. Ee, bu ne diyor? Yüksek vasıflı iş gücü eksikliği. Yani benden artık yavaş yavaş üniversite istiyorlar. Eğitime geldik. Üniversite. Üniversite. Tamam. Burada ne açılmış? Şöyle bir bina açılmış. Bu binayı bu arada buraya kurabilirim. Artık üniversiteyi kurmam gerekiyor. Ama yeterli param yok. Eksideyiz. Ee, vergilere bir tık yükleneceğim. Vergiler yüzde yirmi iki. Ofislerde yüzde yirmi ve iki milyon. Heh, tamam. Bak ufak bir artıya geçtik hemen. Hemencik ufak bir artıya geçtik. Yani biraz artıya geçeyim, amacım o. Biraz bir üretim ne alemde bizim bu arada. Samandan hala açığımız var. üç yüz kırk altı ton üretiyoruz ama hala da e, iki yüz beş ton da dışarıdan alıyoruz. E, taş ocağımı, taşı yine dışarıdan almaya devam ediyoruz. Bak beş yüz kırk yedi ton aylık üretimimiz var. Ama hala dışarıdan almaya devam ediyoruz. Ben dışarıya elektrik satıyorum ama on üç megawatt gibi bir şey satıyorum. Hizmetler. Şimdi elektrik faturasını arttır. Su faturalarını arttır. Sağlık, çöp yönetimi. Çöpten garip bir şekilde eksideyiz ama anlamadım. Eğitim ve araştırma okey. İletişim. Şimdi bizim internetimizin olmadığı yerler var. Örneğin burası. Şimdi aha da şuraya bir internet ağı kur. Tamam. İnternet ağımız güzel. Şu bölgeyi kurdum. Tamam. O bölgeyi de kapsıyor. Çok iyi. Ve nereye lazım? Aha da bir adet de şu bölgeye lazım.
Tamam, internet tamam iyi. Bunların arasına bir adet internet ağı kuracağım. Araç yolu yok diyor. Tamam, ben de şuraya kurarım abi o zaman. Hani bu adamlar da internetten faydalansın. Bu adamların ne eksiği var? Son olarak son olarak değil. Kapasitemiz gayet geniş ve bu benim hoşuma gitti. İnternet ağım bu arada efsane. Hadi bir adet de şuraya kuruyorum. Şehirde trafik sıkışıklığına girmeden bir yerden bir yere gidemiyorum demiş. Yani yapacak bir şey yok ablacığım. Yani şikayet etmeyelim lütfen. Ee, yine biraz eksideyiz. dört yüz on dokuz bin. Şehrin mutluluğu düşmüş. Niye? Yüksek vergiler, yüksek elektrik ücretleri, yüksek su ücretleri. Ama yani hizmetler resetle. Tamam. Hadi istediğiniz her şeyi yaptık. Ben artık bu kısma gelebilirim. Bağlı. Burayı da böyle bağladım. Şu bölgeye ev izinlerini ver. Tam olarak şu aradan karşıya yol çıkar. Bu ara kısma da ev ihtiyacı için yer bir. Tamam, boyamaya gel. Kısmı ev ihtiyacı için ver. Kısmı market alanı için ver. Yüksek katlı marketler kurmuşuz. Ve bu yolun Bir de tam tersi geleceğim. Tamam. Şimdi geldik. Hastane var. Ha, ben üniversite açmıştım değil mi? Aynen üniversite açmıştım. Ama üniversiteyi kredi. Bir buçuk milyon gibi kredi sılmak zorundayım. Lise, üniversite. Ananı avradın üniversiteye bak ne yer kaplıyor lan. Dünyanın parasını aldı. sekiz yüz bin oldu. Tam üniversite zaten bir üniversite burayı doldurdu. Ebesinin nikahı. Ben da böyle bir üniversite yapıyorum. Genişletme yaptık. Şimdi gelelim şu kısmı. Şimdi bunların buraya yok olmaz. Şöyle tam ortaya kadar marketlere izin ver. Kısmında da evlere izin ver. İleri gider durumu çok fazla açıldı. yedi yüz bin açık var arada. Ee, sanayi alanı ihtiyacı var. Hani sanayi alanı tamam yapıyorum. İyi güzel hoş. Ama yani istediğim bir rağbet yok ya sanayide. Tamam ver sanayi için. Ve alışveriş merkezi için ver. Yani öküz gibi büyüdük. Bu arada öküz gibi büyüdük. Öğrenciler iki binde bir. bin beş yüzde on sekiz. Eğitim önemli şey. Ee, üretim, üretim, üretim. Biraz daha üretim lazım. Bir gold'um var. Bir golda ne açabilirim diye bakıyorum.
Şunu açabiliyorum. Tamam. Evet. Gençler. Buraya kadar yeterli. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Ee, akşam yine yayını açacağım. Ama bunda G T A beş yayını, beş M R P yayını olacak. YouTube'dan da bu bölümde çok bir şey yapmadık. Ama izleyen herkese teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.